Hayatımızın çoğunu aslında çok az şeyin belirlediğini biliyor muydunuz? İşte buna Pareto etkisi deniyor. Adını 19. yüzyılda yaşayan İtalyan ekonomist Vilfredo Pareto'dan alıyor. Pareto bir gün fark ediyor ki İtalya'daki arazilerin %80'i aslında nüfusun sadece %20'sine ait. Bu oran ona öyle çarpıcı geliyor ki başka alanlara da bakıyor ve aynı dağılımın tekrar ettiğini görüyor. Bugün biliyoruz ki Pareto ilkesi sadece ekonomide değil hayatın her alanında var. Mesela iş yerinde sonuçların %80'i yaptığınız işlerin %20'sinden geliyor. Dolabınızda olan kıyafetlerin %80'ini, yani aslında sadece %20'sini sürekli giyiyorsunuz. Pareto ilkesinin en ilginç tarafı şu. Eğer gerçekten önemli olan o %20'yi bulabilirsek hayatımızı daha verimli ve anlamlı hale getiririz. Ama burada bir paradoks var. Hepimiz enerjimizin çoğunu aslında önemsiz %80'e harcıyoruz. Oysa küçük bir bölüme odaklanmak en büyük farkı yaratıyor. Kısacası %80'e 20 kuralı bize şunu söylüyor. Hayatın büyük resmi küçük bir ayrıntıda saklı olabilir. Sizce sizin hayatınızdaki o %20 ne?